Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şu an zehirli cips oynayacağız. Dört kişiyiz. Bilmeden videomuza başlayalım.
Tamam, kapatın gözünüzü.
Kapat gözünü.
Tamam. Biz kapatıyoruz Yunus'tan.
Ben de
Tam Yunus kaldı. Yunus'ta sıra.
seçtim.
Hamza da.
Hadi şimdi Hamza'da sıra.
Seçtiğini söyleme sakın.
Seçtim.
Seçtin ama söylemeyeceksin kimseye, tamam mı?
Biri onu yerse söyle sadece.
Tamam, açabilirsin gözünü.
Yağmur seç.
Heh, tamam.
Sen seç.
Kapatın. Durun, seçiyorum.
Başlayacağım.
Ya açtın değil mi?
Yok vallahi görmedim.
Tamam. İnandım inandım tamam.
Tamam hadi. Seçtim.
Başlıyorum.
Başla işte.
Hadi. Büyükten küçüğe gitsin.
Değil.
Ben de güvendesin.
Değil.
Değil mi? Hı.
Değil değil.
Ya.
Ben de.
Yunus sen de.
Zehirli mi?
Ye, ondan sonra diyelim.
Benim değil.
Güvendesin, ben de değil. Seçtiğini hatırlıyorsun değil mi? Heh, tamam. Ben de değil.
Ben de değil.
<laughs> Gözüm nasıl tek yapabilirim?
Güvenli güvenli.
Güvenli miyim? Hı. Sen de sıra.
Güvende. Güvenli mi?
Gel.
Hangisini seçtiğini hatırlıyorsun değil mi?
Güvenli mi?
Güvenli mi?
Güvenli.
Güvenli, güvenli sen ye.
Bence de güvenli. Şuna birini seçti kesin ha. Güvenli değil değil mi? <laughs> Ay gelemem ya. Of.
Sen.
Yağmur.
Sen mi seçtin?
Güvenli.
Güvenli.
Ya.
Güvenli mi?
Güvenli. Güvenli mi?
Güvenli ben seç.
De.
Ha, Hamza da gitti.
İkimiz kaldık. Yiyorum.
Sen kendi acını biliyor musun?
on yedi ya.
Ee? Hamza ile Yağmur'un acısı mı kaldı?
Evet.
Evet.
Tamam.
İkimizin acısı kaldı.
Şuradan aldım.
Güvenli mi Hamza? Buradan aldım. Ha, tamam.
Hmm.
Ben de güvenli.
Güvenli. Güvenli.
Güvenli. Güvenli.
Hı.
Güvenli mi?
Buradan aldım.
Seçtiğini unutmadın. Güvenli.
Güvenli.
Zehirli.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Evet, ee, benimkini bulamadılar.
Ben yiyeyim gene.
Tamam, tamam Yunus da elendi.
Sizi kırmayacağım.
Üç hakkı var bize birer.
<laughs> Elendin.
Al kırdım kırdım. Al.
<laughs> Ay gaza geldi. Gaza geldi.
Cips koyak vardı koydum.
Gece onu mu seçtin?
Evet, onu seçmiştim burada.
Yani oldu.
Neyse yiyelim bari.
Evet arkadaşlar. Her zamanki gibi yine ben kazandım. Daha kaybettiğim bir oyun yok.
Yine ilk ben elendim.
Görüşmek
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.